Bugün on sekiz Nisan iki bin yirmi iki. Bağa geldim. <clears throat> Bağda geçen sene içerisinde kav hastalığından dolayı kuruyan asma köklerini traktöre zincirle bağlayıp kökünden çektim. Traktörün sepetine yükledim. Bu şekilde dokuz tane asma kökünü kökünden söktüm. Bunların yerine bu sene yeni fidan dikeceğiz. Her sene bu şekilde bağda on beş yirmi tane kav hastalığından dolayı asma kökümüz kurumaktadır. Bu hastalığın çaresi yok. İlacı yok. Kuruyanları sök-, söküp yerini, yeni fidan dikiyoruz. Böyle <clears throat> en güzel köklü fidan asmalarımız kuruyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi eşelenen yerden bir kök çektim. Şimdi bunu da traktöre yükleyeceğim. Eve gideceğim.